Sektör dosyası devam ediyor. Kıbrıs'ı konuşacağız dedik ikinci bölümde. Kıbrıs denince akla güneş, kum, deniz ve kasino turizmi geliyor. Ancak son yıllarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hem eğitim hem sağlık turizmi hızla ilerliyor. Bu konuları değerlendireceğiz. Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor İrfan Günsel konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Günsel.
Hoş bulduk.
Gerçekten eğitim adası oldu galiba. Kaç tane üniversite var Kıbrıs?
Evet. Şu an 6 üniversitesi var Kuzey Kıbrıs'ın.
Hı hı.
Çok kısa zamanda İstanbul ve Çukurova Üniversiteleriyle 8 üniversite olacak. Kıbrıs tam bir eğitim adası. Aslında artık deniz, güneş, kum değil de sağlık ve eğitimle anılmaya başlandı.
Hı hı. Şimdi eğitim noktasında kaç öğrenci? 8, 6 tane üniversite artı 2 dediniz. 8'e ulaşacak mı?
Şu an 55 bin öğrenci var Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde.
Evet.
Yakın Doğu Üniversitesi'nde 20 bin öğrenci var. Lefkoşa'daki Yakın Doğu Üniversitesi'nde.
Çok uluslu yani sonuçta sadece Türkiye'den değil başka ülkelerden de öğrenci alıyor.
Evet.
Hangi ülkelerden talep var?
Şöyle 63 ülkeden Yakın Doğu Üniversitesi için konuşabilirim.
Hı hı.
63 ülkeden, 63 farklı ülkeden öğrencisi var Yakın Doğu'nun.
Hı hı.
Orta Doğu ülkeleri, Türkiye'mizin kuzeyinden, doğusundan, güneyinden, hemen hemen tüm ülkelerden az da olsa öğrencilerimiz var. Ama büyük bir çoğunluk Türkiye'mizin kuzeyi ve Orta Doğu ülkelerinden öğrenciler.
Türkiye'den. Hı hı. Sağlık turizmi de son yıllarda hızla gelişiyor sanıyorum.
Evet, Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin kurulumuyla bu hastane Kuzey Kıbrıs ölçeklerinden büyük inşa edilmiş bir hastane.
Ne ön plana çıkıyor bu? Hı hı.
Büyük inşa edilirken düşünülen Kuzey Kıbrıs bir eğitim adası, dünyaya eğitim dağıtıyor. Fakat bir tıp fakültesi var ve dünyaya sağlık da dağıtabilecek bir ada olmasını istedik.
Hı hı.
Böylelikle hastanenin ölçekleri tüm bölgeye, coğrafyasına şifa dağıtabilecek ölçek ve donanımda inşa edildi.
Hı hı.
Şöyle ki hastanemiz ikinci yılını kutlamaya hazırlanıyor.
Hangi alanlar ön plana çıkıyor? Mesela bir alanda uzmanlık sağlanıyor genelde.
Şöyle, Kıbrıs'ta tek olduğumuz için her alanda söz sahibi olmak zorundaydık.
Hı hı.
Burada İstanbul'da herhangi bir hastane ben falan dalı seçtim, bunda uzmanlaşacağım diyebiliyor.
Hı hı.
Fakat bir başka hastanenin diğer dalı seçeceği için sağlık hizmeti kesintiye uğramaz.
Evet.
Fakat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tek tıp fakültesi hastanesi olduğumuz için tüm dallarda çok iyi durumdayız.
Hı hı.
Ama yine de yıldızlaşmak istediğimiz, Söz sahibi olmak istediğimiz bölgede kalp ve kanser konularında bölgede otorite sahibi bir hastane.
Evet. Oldukça da önemli iki konu. Çünkü son yıllarda maalesef artıyor kanser.
Evet.
Dolayısıyla
Özellikle Kıbrıs'ımızın da en çok kanayan yarası bu iki hastalık olduğu için.
ne kanseri daha fazla yaygın Kıbrıs?
Kıbrıs'ta bayanlarımızda göğüs kanseri, prostat kanseri gibi kanser çok sık görülüyor. İkliminin, beslenme alışkanlıklarının buna neden olduğu söyleniyor. Kalpte biliyorsunuz yine beslenme alışkanlığından kaynaklanan. Dolayısıyla kalp ve kanseri seçmemizin en büyük etkeni bu.